Bu dış odak noktası çok önemli bir konumlandırmadır arkadaşlar. Karşı tarafın sizi düşük değer olarak algılamaması için en önemli vermeniz gereken mesaj: benim senin dışında da bir hayatım var. Sen bu hayatın içerisine giriyorsun. Biz hayatlarımızı birleştiriyoruz. Ben senin kümenin içerisine girmiyorum. Sen beni kapsamıyorsun. Biz bir kesişim kümesinde buluşuyoruz geometrisini yaratabilmektir. Eğer ki o insan sizin o olmadığında da çok güzel akan bir hayatınız olduğunu görürse o hayatınıza hem saygı duyar hem de sizi yüksek değerli olarak konumlandırır ve o hayatın içerisinde bir yer bulmaya çalışır. Yani siz sürekli bir şekilde onun hayatının içerisinde var olmaya çalışan bir asalak değil, kendi hayatınız olduğunu rahat rahat gururla gösterebildiğiniz amaçlarınız olan bir birey olmalısınız. Bu imajı sağlarsanız hem kendinize saygınız artar hem o insanın size saygısı artar ve size saygı duyan insanları çekersiniz. Sizi manipüle etmeye çalışan insanları değil. Hayat karşınıza hep güzel insanlar çıkartsın.